Oyun Seyyahları kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 kariyer serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videodaki failler yüzünden hepinizden özür dilerim. Videoyu kesiyorum dedim, kesmedim. Bunun nedeni kayıt aldığım video programında durdurup yeniden başlattığımda bunlar farklı farklı dosyalar olarak kaydediyordu. Tek dosya olarak kaydetmiyordu. Ve geçen video çektiğimde bu dosyaları birleştirmeyi bilmiyordum. Öğrendim ve tek dosya olarak kaydetmeyi de öğrendim. Şu anda tek dosya olarak kaydediyor ama durdurduğumda fotoğraf çekme sesi geliyor nedense. Bu sorunu da düzelteceğim. Düzeltemezsem video dosyası olacak ama sizleri çok rahatsız edeceğini sanmıyorum arkadaşlar. Ve farenin hassasiyetliğini ayarladım. Sabah olduğu için de istediğim kadar bağırabilirim arkadaşlar. O videomuzu akşam çekmiştim. O yüzden pek sesimi çıkaramamıştım. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bu videomuz kısa olacak çünkü vaktim yok bugün. Vaktim var ama çok video çekeceğim bugün. Hazırlık yapacağım, yani onları renderlayacağım ki hafta sonu, hafta içi videomuz olsun. Dün video gelmemesinin sebebi arkadaşlar, bugün sınavım vardı. Bu yüzden dün video çekemedim. Çekseydim de zaten atamazdım. Şimdi hemen bir tane görev alıp yollara düşelim arkadaşlar. Şöyle bakalım hepsine. İlk sayfadakiler daha çok para veriyor. Öyle ayarladım. Şunu alalım ya. Olmazsa bir dahaki bölüme devam ederiz. Bu videomuz arkadaşlar 15-20 dakikalık bir video olacak herhalde. Öyle sanıyorum yani. İnşallah sesim güzel gelir bu videoda. Arkadaşlar bu menü hep takılıyor. Videoya bir kez yani durduruyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yükleme ekranı çabuk geçti ama durdurdum ben çok uzun süreceğini düşünerek. Tırımız Mercedes. Hemen yola düşelim arkadaşlar. Şöyle motorumuzu çalıştırıp başlayalım gitmeye. Arkadaşlar bugün bir önceki videoda anlatımım kötü demiştim. Konuşacak bir şey bulamamıştım. Bir dahaki videoya çalışıp geleceğim demiştim ama düşündüm ne anlatsam diye bir şey bulamadım. Oynamayı da istiyordu canım. Sizden habersiz de oynamak istemedim. Yani her şeyi videoda yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden videoda oynayayım dedim. Yine konuşacak bir şey bulamadım ama anlatacağım birkaç şey var arkadaşlar. Şu düzde girelim, anlatacağım.
Hatta anlatmaya başlayayım arkadaşlar, ne diyeceğimi unuttum. Bugün bir sorun çıkmazsa Minecraft videosu gelebilir ama sadece gelebilir diyorum arkadaşlar. Çünkü belli olmaz. O cezayı yedik mi? Yedik ya. Neyse, bir şey olmaz. 350 dolar kilitlediler. Bir de arkadaşlar ben size bir soru sormuştum geçen videoda. Neyi arttırırsak daha çok para kazanırız diye. Çoğunluk uzun yol ve hassas yükü arttır demiş. Ben de bunları arttıracağım. Zaten ben de böyle düşünüyordum arkadaşlar. Bu videoda da sizlere bir soru soracağım. Arkadaşlar bizim Minecraft'ta Mehmet'le birlikte Skyblock adamız var yani. Bayağı geliştik ama öyle çok aşırı derecede de gelişmedik yani. Sadece paramız çok ama adamız küçük. Sistemleri yavaş yavaş yapmaya başlıyoruz. Sıfırdan başlamayacağız eğer isterseniz. Skyblock serisi gelsin mi arkadaşlar? Eğer isterseniz Skyblock'a başlayacağız ama sıfırdan değil, gelişmiş bir halde başlayacağız ki ben onu da sizlere göstermeyi istiyorum ama seri yapmamı isterseniz adamı gösteririm yani, böyle bir ada tanıtım videosu çekerim. Mehmet de bugün bir aksilik çıkmazsa Egg Wars videosu atacak herhalde, tam bilmiyorum. Bir sorun çıkmazsa o da Egg Wars videosu atacak. Arkadaşlar yine yeni bir oyun videosu çekmeyi düşünüyorum Minecraft haricinde. Construction Machine Simulator 2016'yı çekmeyi düşünüyorum ama oyun bende yok. İsterseniz alacağım ve videosunu çekeceğim. Alamaya da bilirim arkadaşlar çünkü arkadaşlar bir sorun oldu, sesimi kaydetmedi o arada. Alamaya da bilirim arkadaşlar çünkü kartım yok, ininal kartım. Babamın ya da ablamın kredi kartından alıyorum. Onlardan da izin almam gerekiyor. Yakın zamanda Euro Truck'ı aldığım için izin vermeyebilirler arkadaşlar. Ama Minecraft'la idare ederiz. Bu arada biz çok hızlı girdik buraya. Arkadaşlar bugün iki tane Euro Truck videosu gelebilir. Bugün günlerden cuma. Bu arada cumanız da mübarek olsun. Yine sessiz bir video olacak. Çok konuştum. Yine takıldım konuşurken arkadaşlar. Şimdi birazcık yola konsantre olalım ve devam edelim. Şöyle şu haritayı büyütüyorduk. Nasıl yapıyorduk? Bu arada aracın içinde GPS yok. Bu yüzden menüden takip edeceğiz. Araba çıkmaz inşallah. Çıkarsa çok kötü olur diyecektim ki çıktı. Ama çok erken heyecanlandım. Şu haritayı nasıl büyütüyorduk ya? Bak unuttum arkadaşlar. F3 kapatıyordu. F2 aynaları açıyordu. F Lan. Oba. F4 oyunu <laughs> durduruyormuş arkadaşlar. Neye basınca şurası büyüyordu? F5'ti herhalde. Bir de onu deneyelim. Evet, F5. Nasıl unuturum ya. Daha yolumuz var gibi arkadaşlar. Bir önceki videoda şaşırmıştık. Daha yolumuz çok var sanıyordum ama bir baktım gelmişiz bile. Tırımız çok hızlıydı ve konforlu, rahat bir sürüş geçirdik. Şimdiki tırımız da güzel ama bundan önceki tırımız daha rahat kullanıyordum. Daha hızlı gitmiştik. Bunun manevraları çok hassas. Direksiyon da ayarladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önceden dokununca direkt dönüyordu. Şimdi biraz daha ağır dönüyor ve daha gerçekçi oldu. Gerçek tırlarda da direksiyonlar biraz ağır oluyor. Arkadaşlar biraz daha <laughs> siz konuşun. Yorumlara yazın bakalım hangi oyunları istiyorsunuz. Görüşlerinizi alalım. Bu tamam. Çok hızlı gitmiyormuşuz arkadaşlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtin lütfen. Bundan önceki videomuza gelen beğeniden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. 10 beğeni geldi. Yani sizin için çok bir şey <laughs> olmayabilir ama kanalımız küçük olduğu için büyük bir beğeni patlamasıydı bu. Bu yüzden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün dediğim gibi inşallah Minecraft videosu gelir. Belki Survivor serisi gelebilir bugün. O da olabilir. Ama sözünü vermiyorum arkadaşlar. Sonra neden gelmedi demeyin. Mehmet de bugün videoyu atarsa çok güzel olur. Emir de en kısa zaman hasar alacağız. Almadık. Emir de en kısa zaman içinde video atacak. Onun laptopu serviste gelmemiş daha. Gelince o da videolara başlayacak. O da çok iyi bir arkadaşımız. Mehmet de çok iyi bir arkadaşım. Emir Rocket League çekeceğim demişti. Mehmet Minecraft'ta PvP çekeceğim diyordu. Belki Turmoil çekebilir isterseniz. Ben çekme dedim. İzleyen olmaz diye düşündüm ama isterseniz çeker. Fazla frene bastık. Çok fazla bastık arkadaşlar. Emir de bir sürü oyun söylemişti çekeceğim diye de şu anda hatırlamıyorum. Rocket League demişti, Warband demişti. Telaffuzunu yanlış yapmış olabilirim. Başka ne demişti?
Bir tane, 2-3 tane oyun söylemişti. Strateji oyunu ama şu anda adlarını hatırlamıyorum. Warband. Öyleydi herhalde onun telaffuzu. Ondan çekecek. Rocket League çekecek. 18 bölüm çekerim dedi ama bilmiyorum çeker mi? Ya tabii ki size bağlı. O çekerim dedi, niyetlendi. Siz beğenirseniz 40 bölüm de çeker. Önemli olan sizin görüşleriniz arkadaşlar. Şu anda bir oyun zenginliğimiz yok. Bu yüzden sizlerin görüşleri bizim için çok önemli. Bize oyunlar önerin. Neler çekelim? Ya da bilmediğiniz şeyler varsa rehber videoları çekebilirim sizler için. Ben de çok iyi bilmiyorum ama araştırıp sizlere anlatabilirim eğer isterseniz. Oba. Hep şaşırıyorum buralarda ya. Hep de aynı tepkiyi veriyorum. Şöyle gidelim. Haritada da gözükmüyor. Ya da gözüküyor. Ben görmedim. Şurada keskin bir dönüş var gibi. Döneriz. Döneriz. Döndük arkadaşlar, döndük. Girmeden önce çok keskin gözüküyor ama girdikten sonra rahatça dönebiliyoruz. Bu arada sağ şerite birden atladık. Kurallara uyacağız dedik. Demin kırmızı ışıkta geçtik. Hop hadi. Evet, şeridimizden çıkmadık ama bariyerlere de çarpmayalım. İşte en sevdiğim yer. Köprü manzarası. Şimdi göstermeyi isterdim de gözükmüyor ki. Bir de şu anda yavaşlamak istemiyorum. Tam hızımızı aldık. 89 90 hızlı gitmiyor. Aa, hız sınırını kaldırmayı unutmuşum ben arkadaşlar. Herhalde. Öyle gözüküyor çünkü 90'dan hızlı gitmiyor. Bir düzlüğe girdiğimizde oyunu durdurup o hız sınırını hemen kaldıracağım arkadaşlar. Düzlük. Herhalde bu bölümde pek düz yol bulamayacağız gibi. Evet, bulduk burada. Hop, bakalım hemen. Evet, yine bir kasma yaşadık. Hı, tamamdır arkadaşlar, geldi. Nereden yapıldığını da hatırlamıyorum ya. Oynanış herhalde. Otomatik. Buramı. Şu anda Eminim siz gördünüz orayı ama ben görmedim. Şu anda sinir oluyorsunuz. Orada lan baksana diyorsunuz. Hah, buradaymış. Hız sınırlayıcıyı çıkaralım. Arkadaşlar bundan önceki bölümde sanki 190'ı geçmiştik ya. Ben öyle hatırlıyorum. Bu arada isterseniz kendiniz para kazanmadan bankadan çekip de bir tır alabiliriz ama ben böyle görevlerden para kazanıp bankadan para çekmeden bir tır almaktan yanayım. Yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şu anda hız sınırı kalkmış olması gerekiyor. Birazdan anlarız. 90'a yaklaştık. Evet arkadaşlar, hız sınırı kalkmış. Multiplayer'ı kendi tırın olmadan da çek derseniz, istek gelirse kendi tırım olmadan da çekerim ama öyle olunca bazı sorunlar yaşıyorum arkadaşlar ben. O yüzden şimdiden başlamıyorum. Ve yine bir kural ihlali yaptık. En sol şeritten gidiyoruz ama sağa dönecektik. Burada bayağı bir yavaşlamamız lazım. Şöyle sinyalimizin yönünü değiştirelim. Of, çok iyi. Sağa döndü. Tır, biz de tır sürüyoruz ama oyundaki diğer tırlar gerçekten çok yavaş gidiyor. Onun önümüzde olmasını istemezdim bu yüzden. Zaten sağ tarafa döndü arkadaşlar. Ben yine sesimin yüksekliğini düşürdüm. Böyle dalıyorum konuşmaya, sizlerle sohbet etmeye. Sonra oyunun sesi benim sesimi bastırıyor arkadaşlar. İnşallah bugün iki tane Euro Truck çekip atabilirim. Çünkü bugün Euro Truck oynamayı çok istiyorum. Böyle içimde bir Euro Truck oynama hissi var. Hop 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 hop. Şimdi bu kalkmayacak. Hop. Evet, güzel. Çok panik olduk ya yine orada. Arkadaşlar buralarda fazla hız yapmak istemiyorum çünkü tırı ters döndürüp 12.000 lira ödeyip görevi iptal etmek istemiyorum. Bu yüzden buralarda fazla hızlanmayacağız ama kendi tırımız olunca her istediğimizi yapacağız. Yine o zaman eksilere düşeceğiz ama şu anda gelişme zamanındayız. Bu yüzden böyle tehlikeli şeyler yapmayacağız. Bakın önümüze geçecek şimdi. Buna da çok sinir oluyorum ya.
İşte kendi tırım olsaydı şimdi oradan geliyor. Tam önüme dönecekken ben kırıyorum önüne onun. Dorseyle çarpıyorum. İntikamımı alıyorum, böyle içimi rahatlatıyorum ama şimdi başkasının tırı olduğu için böyle bir şey yapmadım. Tek başıma oynuyorsam yapardım da sizlerle oynuyorum. Bu yüzden çabuk gelişemeyiz. Multiplayer'a bir an önce başlamak istiyorum. Bir önceki videonun açıklama kısmında arkadaşlar haftanın 5 günü Euro Truck gelecek demiştim ama gelmeyebilir. Çünkü sınavlarım yavaş yavaş başladı. Mesela bugün bir tane sınava girdik. Orta derecede geçti, yani çok da iyi geçmedi. Çalıştığım yerden çıkmadı pek çünkü ama yine de kolay sormuştu hoca. Bu yüzden içimde pek bir kuşku yok. Bu arada İngilizce sınavına girdim arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Emir'le Mehmet de girdik. Bundan önce demiştim. Aynı sınıftayız. Ve geldik. Çok mu çabuk geliyoruz arkadaşlar? Yoksa ben sizlerle sohbete dalıyorum da zaman mı çabuk geçiyor? Anlamadım bir türlü bunu. Acayip hızlı geldik ama. Hop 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 hop. Hayır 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 hayır. Bir ara direksiyon gitti. Takla atacağız sandım ama atmadık. Şurada yavaşlamamız lazım. Fazla basmayacağım frene bu sefer. Şuradan mı dön? Hoppa. Fazla basmamamın sonuçları. Hadi yürü. Bak. 2 saat bekler daha. Hah, gitti. Hele şükür. Şöyle biz de dönelim. 2 tane ceza yedik bu bölümde arkadaşlar. Bundan önceki videomuzda sakindim. Akşam da şimdi yani sakindim derken sesim düşüktü ve rahat rahat oynayabiliyordum. Yo işte rahat oynayamıyordum, yine konuşamadım. Bir de o gün çok yorulmuştum. Akşam okuldan geldim. Bayağı yorgundum. Bu arada biz yanlış girdik diyecektim. Yok, doğru girdik. Çok güzel. Benim kayıtlarıma göre, kronometreme göre 17 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen Enter Life sonuçlarımızı görelim. Evet, yine bir kasma yaşandı ama çabuk geçti. Sorunsuz bir sürüş geçirdik. Bundan önceki bölümde biz sanki seviye 2 olmuştuk ya. Demek ki olmamışız.
Bu bölümümüzün sonuna gelelim mi? 8000 dolarımız olmuş. Bu bölümümüzün bence sonuna gelelim arkadaşlar. Ben bu videoyu Evet, ezana da denk geldik. Arkadaşlar camide hemen evin yanında ezanın sesi çok gelebilir. Bu yüzden sizlerden özür dilerim. Bu videoyu bitirdikten sonra hemen durdur tuşuna bastıktan sonra ben yeni bir video daha çekerim herhalde. Sorduğum soruları cevaplamayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümde anlatımımın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu videonun ardından hemen yeni bir video çekersem anlatımım kötü olur çünkü bayağı konuştum bu videoda. Bunun hemen ardından yeni bir video çekersem tam ısınmıştım <laughs> konuşmaya. O videoyu durdurduktan sonra zorlanabilirim yeni bir konu bulmakta. Zaten bu videoda da önceden ne anlatayım diye düşündüm ama bir şeyler bulamadım. Tırımızı kullanırken aklıma bir şeyler geldi işte arkadaşlar. Sorduğum soruları cevaplamayı unutmayın arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, Oyun Seyyahları kanalına abone olmayı ve görüşlerinizi kesinlikle açıklamayı unutmayın. Tekrar bir Euro Truck Simulator 2 videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.